Etmemiz gereken alttaki yani şu bombinin tam karşılığına gelen noktaya eşitlememiz. Onun için de alt nokta baz alınacak burada. Yine gönyemizden yapacağız aynı işlemi. Ön tarafını tutturdum. Arkaya gönyeyi koydum. Bir damla, iki damla zamkımı o bölüme sıkıp sabitliyorum. Çünkü gönyeyi daha net yapabilmek için. Evet. Şimdicik dondurucusunu sıktım. Yine kontrol ediyorum. Evet. Burası da tamam. Şimdi iş geldi en arka bölüme. Tabii ben burada hemen şurasını bir almam lazım. Dışarıda kalmış. Evet. Kapımız gördüğünüz gibi orada görünüyor mu? Görünmüyor. Onun için şöyle çevireyim. Evet. Kapımız sol tarafta, iskele tarafında kalıyor. Onun için yine burada kapıyı iskele tarafına gelecek şekilde koyuyorum. Yine 90 derecemi hemen yerine götüreceğim, hazırlıyorum. Önce bir yerini. Evet. Şimdi 90 derecemi bir yere koyuyorum ki bu bize çok güzel bir yol gösteriyor çünkü. Evet. Şimdi içeriden bize mani olmayacak noktalara zamkı koyuyorum ve dondurucumu sıktıktan sonra gönyemi kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi aslında çok basit gibi geliyor. Tabi aletler olunca inanın saydan basit. Ama alet olmayınca zorluyor insanı. Kolay değil. Size de hak veririm o konuda.
Gördüğünüz gibi teknemizin kabininin bir yarısını hallettik. Şöyle koyayım. Evet. Şimdi aynı işlemi bakın bu tarafta yapacağım. Ama burayı bir zımparalamam gerekiyor. Yapışacak noktaları birazcık temizlemek her zaman faydalı. Çünkü Japon'u Japon'a yapıştırırken orada bir kat oluşturuyor. Biz onu pek istemiyoruz. Çünkü ölçülerde farklılık çıkartabilir. Sadece yapıştıracağımız yerleri aldık mı bize yeterli. Orta ve uç kısım. Evet. Şimdi yine getiriyorum. Bakın üstüne koyduğumuz zaman hiçbir şeye gerek kalmadan bakın şöyle yapayım anlayın. Şurası 0, burası 0 ve arka tarafı 0. Şimdi hemen yapıştıracağım. Tabii onları yapıştırırken yine çok dikkat etmem gerekiyor. Tam köşelerinin sıfıra sıfır gelmesine. Zankımı alıyorum. Evvela bir yakıyorum. Şimdi şurada fazlalık olan. Evet. Şimdi bir tavsiyem olacak. Bunu siz de yaparsanız iyi olur. Şöyle, bu içe gelen bölümlerin mümkünse bir destek vermesi amaçlı bir 2'ye 2 çıtayla içten destek yapmanızı tavsiye ediyorum. Ama tam dibinden dibine oturmaması gerekiyor. Yani şöyle üstten ve alttan biraz bir pay bırakmakta fayda var. Şimdi ben onu hemen yapıştırayım. Bu bize çalışırken de mani olmayacak ve şeyde de mani olmayacak. Cam çerçeve yaparken de mani olmayacak noktalara böyle birer destek atarsanız kabinimizin oynamasını da engellemiş olursunuz. Yani çok ince bir noktadan tutacağına çoklu noktadan tutturmak her zaman için avantaj olur. Burada da yapacağım aynı işlemi.
Güçlendirmek her zaman için avantaj. Çünkü sahiden burada şimdi üstlerini kaplarken çok alacağız, yerine koyacağız, tekrar kaldıracağız, koyacağız. Bunlar için epey bir şey oluyor. Oynatma gerekiyor. Destekleri yaparsanız iyi olur. Yani tavsiye ediyorum. İsteyen yapar, isteyen yapmaz ayrı bir konu. Ama yaparsanız, yalnız dediğim gibi cam bölümlerine gelmemesi gerekiyor. Ki zaten bu bölümlerde cam çok fazla değil. Bir tek bu yaklaşıyor fakat o bile size mani olmaz. Evet. Şimdi geldik. Altı eşitliyorum önce. Bakıyorum bir. Evet, sırayla önden başlayarak arkaya doğru yavaş yavaş gidelim. Gördüğünüz gibi önce elimden kontrol ettim. Evet. Şimdi önce burası, sonra yine karşıkine, yani şöyle gördüğünüzde karşıkiyle hemen hemen aynı olmak kaydıyla yaparsanız bunu, tabii ki o size büyük destek sağlayacak. Çünkü burada da aynı eğimi vermemiz gerekecek ki, yani çünkü burada fazlalıklarımız var, bakın görüyor musunuz bilmiyorum. Şu ve bu bunlar. Şimdi aynı eğimi orada da vereceğiz üstlerine. Onun için evet. Şimdi hemen burayı sıfırlıyorum.
Dondurucuyu sıkmadan önce muhakkak yerine tam yerleştirdiğinize emin olun. Yoksa dondurucuyu sıktığınız andan itibaren size orada sıkıntı yaratır çünkü. Evet, burası da tamam. Daha sonra içeriden desteğini de koyacağız. Bakın arka taraf zaten otomatikman yerine kendisi geldi oturdu. Şimdi hemen orayı da yapıştıralım. Evet. Evet, kabinimizin kaba inşası tamam. Şimdi yine aynı şekilde bunun içine de o demin koyduğumuz desteklerin aynısından yerleştireceğiz. Evet, hemen bunu da ve en arkaya. Tabi burada kapı var. Dikkat ederseniz o kapının kenarına mani olmayacak şekilde tam yerine oturtarak yapmakta fayda var. Çünkü kapının içini yaptığımızda, yani kapı bölümünü yaptığımızda çıtaların rahat çalışmasını sağlamamız gerekiyor. Yine Japon'dan yapıştırdım kendime. Kapının en dibi.
Evet. Evet. Şimdi yine hemen zımparamızı alıyoruz. Şimdi kabinimizin bu bölümünü eğime eşit hale getiriyor. Çünkü burası bildiğiniz gibi çıtanın tam kenarı ve keskin bir bölümü var. Gördüğünüz gibi şimdi burayı eşitleyerek şöyle baktığınız zaman anlarsınız dediğimi. Buradaki dikkat edin. Buradaki yapılmamış hali. Şimdi onu yapacağım. İşte bu destek koyduğumuz yerlerin en işe yarayan noktasının bu olduğunu şimdi anlarsınız. Bakın zımparayla çok rahatlıkla artık yapabiliyorum. Niye? Çünkü dediğim gibi bu bölümün içine, kenarlarına destek koyduk. Bu destekler sayesinde yaptığımız işlemde sağa sola bakın yamulmuyor bile. Dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Salladığımda çok zorluyor. Bunu sağlamış olduk. Tabi bu da bize ekstra bir kazanç. Evet, bu da tamam. Arkadan bakıyoruz, tamam. Burası tamam. Şuradan almamız gerekiyor biraz. Evet. Gördüğünüz gibi tamam. Şimdi alt kenarı yapacağım. Tabi burada da yine şeye denk getirmemiz gerekiyor. Üst camın olduğu bölümü eşitlememiz gerekiyor. Şimdi orayı eşitliyorum gördüğünüz gibi. Yine aynı karşı tarafta yapacağım.
Şimdi şurada açmamız gereken bir kanal yeri daha var. Yine deminki yaptığımız işlemin çıtayı oturtacağımız bölüme yer hazırlamamız gerekiyor. Bu tarafında da var. Evet. Şimdi yine kullandığımız, daha doğrusu sarma işleminde kullandığımız çıtalarla birlikte bu bölümlerin kaplama işine geçeceğiz. Ancak tabii ki küçük eğeler yardımıyla da bir temizlik yapmamız gerekiyor. Hemen onu halledelim.
Vekaten verilmiştir.